Beni arkadaşlar? dinler misiniz? Dinler misiniz? arkadaşlar? Başkan bir dinler misin arkadaşlar? Bir dinler misin Bir dinler arkadaşlar? Bir dinler misin arkadaşlar? Bir Bir dinler arkadaşlar? adam be. Ya parayı paraya dinler misin arkadaşlar? Bir dinler misin arkadaşlar? Bir dinler Başkan geldi ya, bir gönderdi. saldırıyorsun. O başkan yardımcısı. Başkanlığı da konuyu tatil burada. Yapmayın gözünü seveyim ya. Başkanın yerine geldi kardeşim o. Dün de buradaydı. Dün Arkadaşlar, de. Dün de buradaydı arkadaşımız. <laughs> Biz buradan niye çıkalım? Here you go.